Sevkiyat baskınları yüzünden uzun süredir piyasaya yeni mal süremedik. Bu sebeple de meydanı boş bulan Ecmel ve Demir içeride mal dağıtmaya başladı. İyi de fiyata satıyorlar.
Onların keyfi yerinde. Yerinde de biz ne yapacağız? Böyle giderse bizimle beraber olan aşiretler bizi yarı yolda bırakırlar. Ona göre.
Vallahi beyler, içimizdeki köstebeği bulmazsak bu mesele çözülmez. Var mı bir gelişme?
Adamlarımızı tek tek sorguladık. Ailelerine varana kadar. Şüpheli bir durum yok. Hepsi sağlam görünüyor. E, sahada da muhbirlerimiz var. Henüz bir şey çıkmadı. Bakacağız. Bakacağız.
Peki ne yapacağız Cihan? Bulamazsak bu şerefsizler bizim belimizi bükecek.
Bir planım var.
Nedir?
Zamanı gelince herkes öğrenecek dayı. Herkes öğrenecek.
Abi geleyim.
Gel gel.
Şahin.
He.
Güney bölgesindeki bazı aileleri Demir'in organizasyonuyla topluyor. Görüşecek.
He. <clears throat> Hangi aileler varmış tek tek öğren.
Ağalar, ben Ecmel Albora'nın oğlu Şahin Albora olarak bu topraklardan hakkım olanı almaya kararlıyım.
Nasıl yapacaksın onu? Cihan Albora sana o hakkı vermez.
Hak verilmez Sadullah, hak alınır. O topraklar dedemden babamla Azem amcama miras. Hakkım var, alacağım. Ve göreceksiniz, gün gelecek Cihan Albora'yı devirerek babamın hakkı olan Albora liderliğine de ben geçeceğim.
Cihan Albora'yı mı devireceksin?
He, Cihan Albora'yı devireceğim.
Vallahi hakkındır. Beyler, Cihan Albora'nın malları patladı. Bildiğiniz üzere piyasada artık bizim borumuz ötüyor. Siz de kazanan tarafta olmak istiyorsanız buyurun gelin. Vallahi kapımız açık.
Kararınızı bekleyeceğim.
Demir. Oğlum sen ne karıştırıyorsun yine ha? Ne karıştırıyorsun?
Böl parçala yönet yapıyorum. Benim baba.
Abi, Demir'le birlikte gitmişler görüşmeye.
Ne konuşmuşlar?
Albora'dan hakkı olan toprağı alacağını söylemiş.
Başka ne demiş?
Liderlik abi. Liderliği istiyormuş.
Benim bir çift küpem var da. Yani bozdurmak istiyorum, bir bakarsanız.
Tabii efendim.
Ne kadar eder bilmiyorum.
Kadir. Heyecanla göre.
Bir tane alabilir miyim? Ne kadardı?
on beş lira.
Kolay gelsin.
Dur, korkma korkma otur. Martıları ürküteceksin, otur.
Sen nasıl buldun beni ya?
O söyledi. Ben de geldim.
Cihan kalk git.
Martıları aç bırakmayalım sonra. Gideriz bir yere. Daha yukarı at, yukarı. Uzağa atacaksın, alacak.
Koskoca İstanbul'da nasıl buldunuz ya?
Çok doğru söylüyorsun aslında. Gittiğin yerler şeytanın aklına gelmez. Çok haklısın. Ee? Ne konuştunuz konsoloslukta?
Aa, öğrenemedim. Yok mu orada adamların? Hayret.
Elim kolum normalde uzundur da. Oralar biraz sıkı tabii. Ne konuştunuz?
Sana ne ya? Sana ne?
Kurtarabilecekler miymiş seni benim elimden?
İnsan sancak martılardan.
Ne konuştunuz?
Başıma gelenleri anlattım. Böyle büyük bir şaşkınlıkla dinlediler tabii. Ondan sonra çok üzüldüler. Çalıştığım yerden kovulduğum için. Hiç tutma kendini. Rahat rahat sevin. Evet, kovuldum. Hastaneden kovuldum. Yıllarımı vermiştim orada çalışmak için. Hayatımı içine ettiniz.
Mardin'de de iyi hastaneler var aslında.
Cihan defol.
Ya bir sakin ol. Gerçekçi yaklaşıyorum sadece, o kadar. Yani onlardan birinde de çalışabilirsin neticede.
Ben de hayal kurmaya çalışıyorum. Sizsiz bir dünya.
Öyle bir dünya yok. Nereye?
Sakın gelme bak, polis çağırırım.
Polis mi çağrısı?
Evet.
Polisin buraya gelmesi bence senin için iyi olmaz. Neticede benden yana sicilin epey kabarık. Diyelim ki buraya geldiler. Ben de dedim ki bana saldırdı. Ne olacak? Ne yapacaksın?
Sen niye böyle evlilikler yapmaya çalışıyorsun? Sevemiyor musun? Aşık olamıyor musun?
Aşık olmak öyle kolay bir şey değil.
Yo, çok kolay. Beş saniye.
Beş saniye.
Evet.
Çok saçma. Benim bir kadına ömrümü adayıp adamayacağımı o beş saniye mi belirleyecek?
Ömrünü adamak zorunda mısın?
Ben sevdiğim zaman ömür boyu onunla olmak isterim.
Git o zaman ara o kadını.
Nereye? Sen gidecek misin bugün?
Hayır.
Niye?
Biletimi alacak parayı anca buldum ondan. Git sen dön. Özel jeti bekliyordur kapıda.
Sağ olun. İfadelerini verdiler. Soruşturma tamamlanıncaya kadar disiplin koğuşuna alınacaklar.
Façalı.
Façalı da ifadesinde Ecmel'i durdurmak için yaptığını söyledi. Yani üçüncü şahıs lehine meşru müdafaa.
Ne kadar az ceza alırsa bizim için o kadar iyi biliyorsun değil mi?
Biliyorum Cihan.
Tamam, haydi beni çocuklarla görüştür. Bana sürekli aynı bakışı atmaktan sıkılmadın değil mi Erol? Hadi. Erol, haydi. De haydi Erol.
Tamam Cihan. Sakin ol.
Sakinim.
Burada beni bekle.
Tamam.
Ne zaman emekli olacağım ben?
Ben ölünce. Haydi Erol, haydi.
Avukat bey sadece beş dakika.
Beş dakika. Ya haydi oyalanmayın, duydunuz adamı. Beş dakika diyor.
İyiyim, iyiyim. Amcam ne durumda?
Ameliyata alındı.
He, ne olacak şimdi?
Ne ne olacak?
Ya beni suçlayacaklar. Şahin ve Zerrin nefret edecekler bizden.
Oğlum sen mal mısın? Başlarım şimdi Şahin'e de Zerrin'e de. Onlar kendilerini iyi hissedecek diye sen ölüme mi yürüyeceksin oğlum?
Annem Ali'ye vurduğunda sen annemin yaptığının hesabını sorabildin mi? Sorabildik mi? Ya tamam yaptığı büyük canilik. Ama annem neler etmiş Ecmel amcaya. Hala çok büyük bir öfke içinde. Bizim bıçaklattığımızı da öğrendiler. Bak, bak ben imkansıza koşuyorum abi Zerrin'le. Eğer Ecmel amca ölürse ben bir daha Zerrin'i göremem.
Benim Zerrin'le konuşmam lazım.
Kaya, bu imkansız. Disiplin koğuşunda olacaksınız.
Abi.
Ne abi?
Konuşmam lazım.
Oğlum benim önceliğim sizi buradan çıkarmak. Ama bakarız, tamam mı?
Avukat Bey, süremiz doldu.
Tamam, haydi arkadaşlar.
Konuşmam lazım.
Haydi. Hadi dikkatli olun. Dikkatli olun.
Cihan Bey'den.
Gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, kız ben sana vuruldum. Bir gördüm aşık oldum.
Zerrin. Zerrin. Zerrin bir şey söylesene. Zerrin ben böyle olsun istemedim. Yemin ederim sana ben böyle olsun istemedim. Baban saldırdı bana. Abim. Abim mecbur kaldı Zerrin. Bak. Duyuyor musun? Bizim türkümüz. Zerrin. Yalvarırım konuş, kız, bağır, küfret ama bir şey söyle Zerrin. Zerrin. Aa! Al.
Kaya! Kral yapma be, eder ettin kendini. Ya hayat bu, oluyor böyle şeyler. Hele bir salih salim çıkalım. Hem bak ne diyor Orhan Baba. Ümitsiz yaşanmaz. Sevmemek elde mi? Can demek, sen demek. Gel de gör bende mi?
Çıkacağız değil mi Kadir?
Çıkacağız. Çıkacağız kral, merak etme çıkacağız.
Kadir.
Ney bu?
Cihan Bey'den. Arayacağı vardır dedi.
Pakize, telefon kim arıyor?
Sevgilim arıyor. Nereden bileyim, bakıyorum işte kim arıyor.
Kim arıyor?
Vallahi bilmediğim numara arıyor baba.
Ama yabancılar arıyor ya herhalde onlar.
Ha. Aç bakayım kimmiş.
Açıyorum. Alo.
Pakize.
Sen kimsin?
Kadir.
Kadir! Sen beni ne yüzle arıyorsun ya? Ne yüzle arıyorsun hala sen beni?
Ee, Pakize, beni affettin mi?
Bir de seni affedeceğim. Ne affedeceğim seni ben be? Allah senin belanı versin. Kapat telefonu.
O kadar şey etme çocuğa.
Ne etmeyeceğim baba ya? Ne etmeyeceğim? Arama.
Kız ölümlü dünya. Affetsen ne olur? Affet gitsin.
Affetmiyorum seni.
Pakizem, çocuk görev icabı yapmış olabilir böyle şeyler. Sor bakayım dolma istiyorum. Dol dolma istiyor musun?
Ne dolması ya?
Ya, ya ne dolması sen de pay...
Taş yesin o içeride, taş yesin.
Ya tamam sen şu telefonu ver bana.
Baba dur.
Ver şu telefonu. Telefonu ver. Allah Allah. Alo Kadir. Oğlum nasılsınız?
Ne dolması ya?
Ha, sıkıntı yok değil mi?
İyiyiz iyiyiz. Kaya da iyi, ben de iyiyim. Bekliyoruz işte.
Tamam, tamam yavrum bak. Kaya da sen de dayanın tamam mı? Allah'ın izniyle biz sizi oradan çıkaracağız.
İnşallah.
Şimdi Pakize sana kızıyor da savcılığa gideceğiz. Şikayetini geri çekecek kızım.
Çekmiyorum geri. Çürüsün içeride, çekmiyorum geri ben şikayetimi falan.
Ne, ne, ne diyor o?
Çürüsün. Çekmiyorum. Çekmiyorum şikayetimi geri Kadir.
Ya kızım tamam, tamam.
Günah.
Günah.
Bir şey demiyor, bir şey demiyor Kadir. Ya ben sana demedim mi? Acele etme. Dellenme. Biraz konuşalım demedim mi? Ya soygun yapsaydın daha az yatardın belki.
Vallahi.
Ya oğlum sen... <laughs> Sen niye benim deli Pakize'me bulaşıyorsun ya? <laughs> Sen...
Bahtsızlığıma ver reis. Yaptık işte bir hata.
İyi haydi bakalım kapat oğlum. Haydi selam söyle haydi eyvallah.
Eyvallah reis.
Domuz.
Söyle ihtiyar söyle.
Cihan'ım. Kaya'yı tutamadık maalesef. Ama meraklanma. Kadir yanımda, ben de peşlerindeyim. Dar geçit yolundayız.
Cihan, Cihan Zerrin'e gidiyor. Bu durdurmamız lazım.
Alo abi. Abi Kur'an benim bir dahlim yok bu olayda. Bak ben suç ortaklığım yok. Ben bunu tutayım diye arkasından geldim ama tutamıyorum. Kitlendi, Zerrin yengeye doğru gidiyoruz.
Neredesiniz?
Abi dar geçit tarafındayız.
Tamam.
Neredeymiş Kaya?
Anne Kaya konağa varmadan gidip alacağım onu.
Ben de geleceğim.
Anne dur Allah aşkına dur. Beni uğraştırma ne olur. Ben halledeceğim. Sen burada kal. Takip edin beni.
Kaya. Bak mayınlı tarla oldun, patlamadık yer bırakmadın Kaya. Lan ne bakıyorsun, dursana. Kaya bak senin için aldığım riskin farkındasın. He? Kaya. Lan oğlum kim? Lan ne zannediyorsun? Al sana kız mı diyecekler? Verecekler mi ne? Ne zannediyorsun? Kaya. Kaya sana diyorum Kaya.
Seni...
Kaya yavaş Kaya.
Gel senin, senin içinden geçeceğim.
Kaya yavaş. Kaya saçmalama Kaya.
Bırak!
Kaya. Kaya yapma oğlum.
Kaya saçmalama.
Bırak!
Kaya!
Helan karşındayım.
İndir silahını indir.
Delikanlı Sedat haydi.
Durun! Durun oğlum! Durun sakın ha!
Oğlum arabaya sıkmak kolay.
Sakın ha bak! Bak! İndirin silahları bak!
Delikanlı Sedat haydi.
Ben koyuyorum bak!
Sık oğlum kafama.
Ben koyuyorum ha! Gençler sakın! Sakın!
Arabaya sıkmak kolay oğlum.
Kaya! Kaya Sedat!
Sık haydi. Haydi delikanlısın ya Sedat.
Sıkacağım ulan. Sıkacağım, öyle bir sıkacağım ki tüm Mardin sizin kanınıza boğulacak lan. Bütün avoraları kanına boğacağım ulan seni.
Kaya.
Sedat indir oğlum silahı. İndir lan. Sık haydi delikanlı Sedat haydi. Haydi delikanlı Sedat.
Göstereceğim ulan ben delikanlıyı. Hepinizden hesabını soracağım. Benim babamı öldürmek neymiş? Hepiniz göreceksiniz lan.
Oğlum bak buramdayım.
Buramdayım. Sakın ha! Sakın! Abini düşün. Kaya, Sedat. Oğlum buradan kimse sağ çıkamaz. Sakın ha! Sakın indirin silahınızı oğlum. Lan indirin lan! Bunun sonu yok. İndir silahı. Sedat. Kaya. Haydi oğlum. Ha.
Bu iş burada bitmedi Kaya. Hepinizin hesabını tek tek soracağım. O da kulağına küpe olsun. Duydun?
Kurban olayım haydi gidin haydi Kaya sen.
Herkes arabaya!
Binin haydi siz de binin haydi haydi. Kaya haydi oğlum. Kadir, Kaya haydi.
Sedat! Karımdan uzak dur. Ben sana göstereceğim kim kimin karısıymış.
Haydi boş ver. Sırf rüzgar çakal.
Kaya! Kadir! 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 Kadir oğlum! Kadir iyi misin? Kadir, Kadir. Ambulans çağırın oğlum.
Çabuk ambulans!
ambulans, Ambulans. Çabuk Kadir. Kadir oğlum.
Kadir oğlum.
Çek, çek. Kadir. Kadir uyan oğlum. Kadir çağır.
Kadir yapma Kadir. Ambulans arayın.
Alo.
Kadir bana bak.
Alo, alo Cihan'ım.
Neredesiniz?
Sorma Cihan'ım sorma.
Ne oldu?
Yolumuzu kestiler Cihan'ım.
Kim?
Sedat Nalhanoğlu.
Kaya?
Kaya iyi, Kaya iyi de. Kadir.
Ne oldu Kadir'e?
Kadir'e araba çarptı Cihan'ım.
Abi.
Konuş.
Abi. Abi. Abi.
Konuş oğlum.
Abi. İyi misin oğlum?
Beni affettin.
Affettim oğlum, affettim. Affettim.
Abi.
Hastaneye geçiyoruz Cihan'ım.
Tamam tamam haydi haydi.
Kadir! Oğlum hadi bırak ambulansı.
Hadi.
Taşı. Tut oğlum.
Haydi.
Tut.
Haydi.
Abim
Hadi götür haydi.
Affetti abim. Abim.
Dur oğlum dur açayım kapıyı.